Merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle yine bir sohbet etmek istiyorum. Geçen programda ben size mutlu çocuk nasıl büyütelim diye bir video hazırladım. Sizden çok talep geldi. Özellikle kardeş arasında biz nasıl sağlıklı ilişki kuralım, çocuklarımıza bu konuda nasıl yardımcı olalım? Ve ben bu konu size anlatmak için bugün çok sevdiğim bir arkadaşımı davet ettim. Ferhan Bıçakçılar, kendisi çift terapisti, aile terapisti, çok değerli çocuk ve ergen terapisti.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Ferhan Bey.
Hoş bulduk. Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Hoş geldin. Ayaklarına sağlık. Ferhan Bey, şimdi biliyorsun ailelerde bizim toplumumuzda iki çocuk oluyor, bazen üç çocuk oluyor, değil mi? Ve onların aralarında bir sürü sıkıntılar ve problemler yaşanıyor, değil mi?
Tabii.
Ve bazen anneler babalar baş edemiyorlar. Nerede sınır koymak lazım, kimi korumak lazım, ne yapmak lazım, evde huzur kalmıyor.
Hı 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 hı.
Sen bu konuda bize ne tavsiye edersin? İyi kardeş büyütebilmek için, değil mi? Şimdi ben de bir anneyim. Ben de isterim ki çocuklarım iyi arkadaş olsun, iyi dost olsun. Sadece kan bağı olmasın.
Tabii.
Tamam mı? Yani sence iki çocuk yahut da üç çocuk nasıl büyütmemiz lazım?
Şimdi kardeş aslında düşünebiliyor musunuz? Aynı rahimden çıktığınız ve aynı genetik kodların üzerinde yaşadığınız bir kişi.
Evet. Hı hı.
Hatta bugün herhangi bir hastalık yaşadığınızda ilik naklinde ya da birçok şeyde size en destek olabilecek varlık olarak kardeşiniz olarak ortaya çıkar.
Hı hı. Aynen öyle.
Size bu kadar yakın, bu kadar aynı süreci yaşamış bir kişiyle bir arada başlamak, hayatı sürdürmek çok keyifli.
Tabii.
Ancak çocukluk yıllarında kardeşle birlikte olmak bir takım zorlukları da beraberinde getiriyor.
Aynen öyle.
Çünkü aile dinamiğinde öyle, aile bir sistemin ürünüdür zaten. Aile de öyle bir şey ki anne, baba birer farklı roldür.
Hı hı.
Bakın farklı roldür. Ebeveyndir ama farklı roldür. Siz çocuk olduğunuzda da farklı bir role gelirsiniz. Fakat ikinci bir çocuk geldiğinde, hatta üçüncü bir çocuk geldiğinde aile içerisinde ne olmaya başlıyor? Çocuk rolünden 3 tane oluyor.
Evet.
Veya 2 tane. Yani şunu getiriyor. Anne baba 2 tane çocuğa, 3 tane çocuğa sahip olduğunda zenginlik oluşuyor.
Hı hı.
Fakat o bir çocuk bir kardeş daha olduğunda bir anneyi paylaşmak zorunda, bir babayı da paylaşmak zorunda.
Evet.
Yani kardeşler olduğunda aslına bakarsanız ebeveynler açısından, çocuk açısından ebeveynler paylaşılacak kişiler olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı.
O haliyle çocukların dünyasını biraz zorlaştırıyor.
Evet.
Yani nasıl?
Rekabet çıkıyor.
Evet, bütün çocuklar aslında anne babaların hayalindeki çocuk olmak isterler ilk başta. Beni sevsin, beni beğensin. Anne bak nasıl yapıyorum. Baba bak gördün mü? Ben bunu attım. Şuradan çıktım, buradan indim. Kendini göstermek ister.
Evet.
Şimdi sen tam diyorsun ki baba bak ben bunu attım. Oradan tak çıkıyor bir başka kardeşin diyor ki ben daha iyi attım.
Evet.
Şimdi ben annem babamın gözündeki çocuk olacakken bir anda kardeşim ve onların gözündeki çocuk oluyor.
Evet.
Ya da annem babamın beklentisi var, diyorlar ki hadi bakalım şimdi şu sayfayı bir oku. Ki duymuşsunuzdur, çocuk ilkokul 1'de okumayı sökeyim derken kardeş arkada eğer 5 yaş üstündeyse kendi okumayı söker.
Aynen öyle.
Neden? Çünkü kardeşi, abisini, ablasını izlemiştir.
Aynen öyle.
Ve bir anda siz acaba o beni geçer mi? Ya da annem babam onu daha çok mu sever gibi bir kaygı başlıyor.
Kaygı başlıyor.
İşte bu kaygının başladığı yer aslında doğal bir unsurdur.
Hı hı.
Bizi dinleyen anne babalar şunu bilsinler ki kardeşler arasında bir rekabet hayatın doğal unsurlarından biridir.
Hı hı. Ve buna üzülmemesi lazım. Hı hı.
Evet, yani benim çocuklarım niye birbirleriyle rekabet ediyor, niye birbirleriyle anlaşamıyor, niye birbirleriyle tartışıyor demek çok doğru bir şey değil. Bunu kabulle başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu kabulün yanında tabii aileye bazı değerleri de işin içine sokması gerekiyor.
Hı hı.
Yani kuralları ve değerleri.
Kuralları. Hı hı. Ahlak.
Tabii yani bunların içerisinde ne var?
Hı hı.
Paylaşmak, yalan söylememek, aile içerisinde birbirine hakaret etmemek, darp etmemek, absürt konuşmamak, alaycı tavır sergilememek ve zorluk dönemlerimizde birbirimize yardımcı olabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte bütün bunları değer olarak siz ailenizin bütününe enjekte edebiliyorsanız, dahil edebiliyorsanız çocuklar için de aynı şey geçerli olmaya başlıyor.
Hı hı. Yani o zaman şöyle Ferhan Bey diyorsun, yani bu doğrular bizim ailemizde kutsal doğrular olmalı, değil mi?
Evet, tabii.
Ve sevgili arkadaşlar, çocuklarımıza bunları anlatmak ve söylemek lazım. Hayatımızda ne kadar önemli olduğunu, olmazsa olmaz bu manevi değerleri çocuklarımıza her gün gerekirse hatırlatmak lazım ve öğretmek lazım, değil mi?
Tabii.
Tohum gibi toprağa tohum atarsın, değil mi?
Aynen öyle.
Güzel tohum atarsın, harika ağaç çıkar gibisinden, değil mi?
Tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki aynen öyle ve tabii bunu da rolde, yani rol model de olmak gerekiyor.
Tamam. Rol model. Tabii ki anne baba kedi köpek gibi birbirini yiyorsa, değil mi?
Evet. Tabii.
Tartışıyorsa, küfür, şiddet varsa o zaman doğal bir şekilde çocukların arasında da aynı kültür oluyor.
Tabii. Sadece orada değil. Anne babanın kayınvalide kayınpederler, efendim, kendi kardeşler arasında bir takım olmadık süreçler, birbirlerine karşı yalanlar, dedikodular, anne fark etmeden çocuk içeride oyun oynadığını zannettiği bir arada, evet, telefonda kardeşini ya da eşinin kardeşini dedikodusunu yapıp laf söylemeye devam ediyorsa o çocuğun kendi kardeşine karşı zaten rol model olması mümkün değil.
Ve kendi kardeşlerle. Ama kulak orada.
Bir seans, bakın bir seansta şöyle bir şeyle <laughs> karşılaşmıştım.
Öyle öğretmiş oluyor. Hı hı.
Baba çocuğuna demiş ki, bana bunu oğlu anlatıyor. İki erkek kardeş bunlar.
Hı hı.
Bir daha demiş kendinden küçükleri, kardeşi için söylüyor. Kendinden küçükleri döversen seni gebertirim demiş.
Hı hı.
Bana ne dedi biliyor musun çocuk? Ferhan amca dedi, ben de onun küçüğü değil miyim dedi. <laughs> Yani bir daha kendinden küçükleri döversen seni gebertirim diyen bir baba.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğa aslında kendinden küçük olarak geberttiği kendi kardeşine de örnek veriyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi dolayısıyla sizin nasıl bir tavır sergilediğiniz, nasıl bir rol model olduğunuz çok önemli.
Evet.
O yüzden bunu ailemizin bütün değerleri olarak görmek, bu değerler ışığında sorun çıkabilecek bir aile olduğumuzu unutmayarak, yani bunu parantez açıyorum.
Hı hı.
Çünkü sorun çıkmayan aile yoktur. Kardeşler arasında gerginlik yaşamayan bir aile yoktur.
Hı hı.
Peki sorun çıkmamayı değil, sorunu çözebilen bir aile olmayı, kardeşler arasında problemi çözebilen insanlar olmayı sağlamak lazım.
Evet. Evet. Evet Ferhancığım, ben burada sevgili bayanlara seslenmek istiyorum. Erkekler daha soğukkanlı oluyorlar ve daha iyi bu krizi yönetebiliyorlar. Ancak bayanlar yapı olarak çok daha kaygılı, çok daha sabırsız oluyorlar. Hemen müdahale etmeye çalışıyorlar. Annelik içgüdüsü var olduğu için. Sonuçta bayanlara bir sürü annelik hormonları yönetiyor. Burada sevgili bayanlar çok önemli. Kardeş arasında tartışma normal ve sağlıklı. Tamam mı? Rekabet duygusu normal ve sağlıklı, değil mi? Ve sizi bazen paylaşamamada davranışları normal ve sağlıklı. Tamam, bunlar doğal. Önce sizin buna razı olmanız lazım. Üzülmeyiniz. Bunlardan kötü bir şey çıkmaz. Ancak her şeyin bir derecesi var. Şimdi Ferhan Bey çok önemli bir şeyler bahsetti. Yani onu çok dikkatli izlemeye devam edelim. Evet.
Evet, yani tabii ki dolayısıyla da burada eğer bu bahsettiğimiz önemli maddeleri, yani hakaret etmek, darp etmek, absürt konuşmak ve alaycı tavır.
Evet.
Bunlar, bu dört madde eğer yoksa kardeşler arasında çıkabilecek her türlü tartışma için ben buradan bizi izleyenlere ve dinleyenlere şu soruyu kendilerine sormasını istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğunun hayatta kendi hakkını aramasını ister misin?
Hı hı.
Hayat bazen hak arayış mücadelesidir. <laughs> Değil mi?
Çoğu.
Yani hak arayış mücadelesidir.
Çoğu tabii ki.
Hakkını ararsın, evliyken ararsın, işte ararsın, sokakta ararsın.
Hı hı. Tabii ki.
Bazen araman gerekir. Ve hakkını ortaya koyduğunda kendi duruşun, senin sınırların, insanların sana olan saygısını da getirir aynı zamanda.
Tabii ki. Evet.
Peki bunu ilk öğrendiğimiz yer neresi?
Aile, kardeş arası.
Kardeşlik. Yani kardeşin de hakkını arayan bir çocuğun hakkını aramasına fırsat vermek, her ikisinin de hak arayışlarını desteklemek, bazen çatışmasına, tartışmasına izin vermek gerekir.
Tabii ki.
Çünkü tartışmadan öğrenmek çok mümkün olmuyor.
Evet.
Aksi takdirde sıkıntıya katlanamayan, hazzını erteleyemeyen ve değer bilmeyen çocuklar yetiştiririz.
Tabii ki.
Dolayısıyla da tartışabiliyorsa çocuklarımız, eğer bizi dinleyenler kardeşler tartışabiliyorsa, zaman zaman ses de yükselebilir. Bu olabiliyorsa siz şuna bakın. Çocuklarım hak arayışı içerisindeler.
Evet.
Kimin haklı olduğunun peşinde koşmuyoruz.
Hı
Ama bu bahsettiğimiz 4 madde dışında hak arayışı aslında sağlıklılık göstergesi sizin dediğiniz gibi.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Şimdi sevgili arkadaşlar, şuraya bir bakınız. Küfür yoksa, kötü konuşma yoksa, aşağılayıcı, alaycı davranışları yoksa, şiddet yoksa, değil mi Ferhan Bey?
Değil mi? Evet. Değil mi?
Yani o zaman yani oraya müdahale etmeyiniz. Ne zaman müdahale etmek lazım? Bunlar ortaya çıkınca.
Çıkınca.
Doğru mu?
Tabii bunlar devreye girince müdahale etmek lazım.
Evet. Bir de sevgili arkadaşlar, yani bu tartışma nasıl önleyebilirim? Siz bu konuda kaygı duymayınız. Bu tartışmaya daha tolerans göstermek lazım.
Evet.
Bir. İkinci de biz şimdi bu programdan önce bir sohbet ettik. Ve Ferhan Bey bir şey söyledi ve sonsuz ona katılıyorum. Çok önemli bir konu var. Barıştırmayınız çocuklarınızı. Değil mi? Bu bizim en büyük hatamız.
Tabii.
Değil mi?
Evet. Şimdi hemen barışmaya dönerler.
Tabii ki.
Çünkü biz anne baba olarak belki günün yoğunluğu, yorgunluğu, stresi, şusu busundan sorun çıkmasını istiyoruz.
Aynen öyle.
Ama bazen çıkan sorunlar bizi hayata hazırlar.
Evet. Tabii ki.
Yani <chuckles> neden?
Peki neden barıştırmamak lazım? Şimdi dinleyiniz sevgili arkadaşlar.
Bunu hemen anlatalım. Şimdi neden barıştırmayalım?
Evet.
Bir kere şöyle bir şey var. Anne baba eğer çocuğu barıştırma, anne baba kardeşleri barıştırmayı devreye girerse çocuklar kavga ediyor, anne baba barıştırıyor. Çocuklar kavga ediyor, anne baba barıştırıyor. Yıllar yılları sürüklüyor.
Evet.
Anne baba Allah uzun ömürler versin, uzun süre yaşayabilir. Ama bir gün gelecek ki eğer bu dünyayı terk etmek sıralı ölümle gerçekleşirse anne baba bu dünyadan gidecek.
Evet.
Eğer anne baba çocukları barışmayı hep sağladıysa, hep onların arasına girdiyse, bir gün anne baba bu dünyadan gittiğinde kardeşler barışmayı öğrenemedikleri için kavga etmeyi öğrenmiş kardeşler barışmayı ve buradan başlıyor.
Evet. Aynen öyle. Miras kavgası buradan çıkıyor. Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla da anne baba yokken barışamayan, küslükler doğan, birbirlerine kopan kardeşlerle karşılaşıyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden anne babalar daha küçük yaştan çatışmayı ve birbirleriyle tartışmalarına fırsat vermek, barışmalarına da onlara fırsat vermek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Kardeşinle nasıl bir barışmayı düşünüyorsun? Bunun arkasından sence ne olursa acaba barışabilirsiniz diye yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Ama burada belki daha uygulama açısından bir şey daha söyleyelim.
Tabii ki.
O da şu: tartışma oldu, çocuklar hatta bu bahsettiğimiz bu 4 maddeyi yaşattılar.
Hı hı.
Böyle bir durumda anne baba kimin haklı olduğuna bakmaksızın hemen hani <chuckles> hani dövüş sporlarında olduğu gibi ayırmak.
Hı hı. Ayırmak lazım. Evet. Aynen öyle.
Sen ayrı odaya git, sen ayrı odaya git. Hatta ben de ayrı bir odada olacağım. Ben de düşüneceğim.
Evet.
Sen de düşün, sen de düşün. İkiniz de bana nasıl barışıp nasıl anlaşabilirsiniz düşüncesini getirin.
Aynen öyle.
İkisini çağırırım. Sen anlat, sen anlat.
Evet.
Sence bu uyar mı? Bu sana uydu mu?
Evet.
Bunu neresi uyabilir?
Evet. Evet.
Uyamadıkları sürece Biraz daha bekleyebiliriz.
Devam. Hı hı. Bakınız sevgili arkadaşlar, burada çok önemli bir şey var. Biz hemen barıştırmak istiyoruz, tamam mı? Bu doğru bir şey değil. Çünkü ileride barışma refleksi, barışma alışkanlığı ve becerisi insanlarda ve çocuklarda gelişmiyor, tamam mı? Yani bu da uzun zaman küslüğe yol açıyor. Ancak şu da çok önemli. Eğer çocuklar tartışıyorlarsa ve ateş yükseliyor, derece yükseliyor, ses yükseliyor, o zaman devreye girmek lazım. Beklememek lazım ne zaman şiddet başlar. Çünkü otokontrol zayıf çocuklarda. İşte o zaman devreye girmek lazım, değil mi? Aynen öyle.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yine kulağımız orada olmalı, değil mi?
Tabii ki orada olmalı ve eğer biz çocuklarımızın o noktada barışma ortamlarını kendilerinin yaratabileceğini sağlayabilirsek ve onlara çok önemli bir şey söyleyeceğim bakın şu anda.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii.
Onlara ne hissettiklerini sorabilirsek.
Evet.
Çünkü biz aileler ne oldu, ne olacak, ne olmalı, nasıl olabilir üzerine kalıyoruz.
Evet.
Oysa ki ne hissettiğini yakalamak lazım.
Evet, duygu durumu esas yakalamak lazım.
Evet. Bakın Anna Hanım, siz de çok iyi bilirsiniz ki insanların ne hissettiğini bilirsiniz.
Tabii ki.
İnsanların ne istediğini bilirsiniz.
Tabii.
Ama ne hissettiğini anlayamazsanız onunla birlikte yaşayamazsınız.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
O yüzden insanların ne istediği kadar ne hissettiğini anlamak lazım.
Tabii ki.
İşte bundan daha güzel bir fırsat olabilir mi?
Kesinlikle.
Kardeşlerin birbirlerinin ne istediklerini bilsinler.
Tabii.
Ama ne hissettiklerini, sen böyle istediğinde düşün bakalım abin, ablan ya da kardeşin ne hissedecek?
Evet. Ne hissediyor?
Sence ne hissedecek?
Evet. Aynen öyle.
İşte insanlar birbirlerine ne hissettiklerini anlamaya başladıklarında aile olmanın en temel noktasını yakalamış oluruz.
Evet. En temel nokta ve şunu söyleyeyim.
Duygusal farkındalık.
Evet, ağzına sağlık Ferhancığım.
<laughs>
Bir de şu çok önemli. Bakınız, bizim entelektüel zekamız var. Siz eğer entelektüel zeka, bu IQ, EQ gibi olayı size anlatırım. Profesör olabilirsiniz, entelektüel olarak çok başarılı insan olabilirsiniz. Ama eğer sizde duygusal zeka düşükse, o da ne demek biliyor musunuz? Karşı insanın duygulara karşı saygı duymak, empati kurmak, anlamak ve anlatmak. Buna duygusal zeka denir. Şimdi Ferhan Bey bunu bahsetti. Ve çocukluk zamanında biz bunu öğretmeliyiz. Bu şekilde iki kardeş arasında yani bu tarz sohbet, muhabbet yapmak için.
Tabii.
Eğer sizde entelektüel zeka olursa ama aynı zamanda duygusal da zeka olursa, işte o zaman siz mutlu insan olursunuz, barışçıl insan olursunuz ve başarılı insan olursunuz. Eğer siz bu sohbeti beğeniyorsunuz ve faydalanıyorsunuz, bu videonun altında bize soru sorabilirsiniz. Biz mutlaka Ferhan Bey'le yine size böyle bir video çekeriz, sorularınıza cevap veririz. Çünkü sağlıklı ve mutlu çocuklarımızı büyütmek için önce bizim sağlıklı ve mutlu insan olmak lazım. Bizim önce karı koca olarak aile içerisinde barışçıl ve Dostça davranış sergilemeyi öğrenmek lazım. Bizim önce empati öğrenmek lazım. Çünkü biz model oluyoruz. Tamam mı?
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bir davet harika oldu benim için de.
Ağzına sağlık. Aynen öyle. Ben çok zevk aldım sizinle sohbet etmekten ve sonra yine sizinle beraber yine sohbet ederiz.
Sağ olun. Çok ne güzel, ne güzel.
İyi günler efendim.